Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalanşo bitkisinden bahsedeceğim. Kalanşo bitkisi sıcak ortamları seviyor. Yazın dışarıda, kışın ise içeride bakmamız gerekli. Çünkü çok çabuk yaprakları soluyor. Ben bitkilerimden daha iyi verimler al- alabilmek için bu gübreyi kullanıyorum. Size de okuyayım. Bitkilerin temel ihtiyacı olan tüm makro ve mikro elementler içeren bir sıvı gübredir. Bitkilerin sağlıklı ve dayanıklı olmasını, daha hızlı büyümesini sağlar. Bitkilerin bol ve kaliteli çiçek açmasını teşvik eder. Kullanma talimatı. Her sulamada bir litre sulama suyuna bir kapak atılarak bitkiler sulanır. İçindekiler azot, fosfor, potasyum artı iki M G O artı T mikro elementler net iki yüz elli mililitre ve çocuklardan uzak tutunuz yazıyor. E, çocukların önünde tutmazsak daha iyi olur. Çünkü merak edip içmek falan isteyebilirler. Önünü de göstereyim. Böyle bir gübre. Ben bunu on T L'ye aldım. Sizler de bulabilirsiniz. Bitki satılan yerlerde bulunabiliyor. Ben bunu biber fidanlarında ve domates fidanlarında ve daha birçok bitkide kullandım. Çok iyi çiçek açtırıyor. Çiçek açınca daha fazla verimleri oluyor. Benim bu kalanşo bitkim bende dört senedir var. Her sene farklı farklı renkler açıyor. Mesela bu sene mor açmıştı. Geçen sene pembe açmıştı. Ondan önceki sene de bunun rengi kırmızıydı. Her sene farklı farklı renkleri oluyor. Her sene yani farklı farklı rengi değişiyor. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.